Kahraman silahlı kuvvetlerimiz bir yandan hudutlarımızın güvenliğini sağlarken terörle mücadelede büyük başarılar elde etmektedir. Bu konuda verilen emeklerin, gösterilen çabaların en yakın şahidi Hakkari'li hemşerilerimdir. Buradan bir kez daha hatırlatmak isterim ki terör örgütlerinin bölgenin geleceğinde hiçbir yeri yoktur ve asla da olmayacaktır. Terörle mücadelede geldiğimiz seviye, terör örgütünün nifak ve ayrılık tohumları eken hain emellerini yerle bir etmiştir. Ezelden beri kardeş olan Türkler ve Kürtlerin birlikteliği ebede kadar sürecektir. Şurası muhakkaktır ki terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar aynı azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Terörle mücadelede elde ettiğimiz büyük başarıların yanı sıra mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasına yönelik faaliyetlerimiz de büyük bir şevk ve gayretle sürdürülüyor. Ayrıca başta Kıbrıs ve Azerbaycan olmak üzere kardeş, dost ve müttefik ülkelerin haklı davalarına destek veriyor, küresel ve bölgesel barış ve istikrara katkı sağlıyoruz. Bu faaliyetlerimizde eş zamanlı olarak karada, denizde ve havada bugüne kadarki en kapsamlı faaliyetler, tatbikatlar icra edilerek ordumuzun gücünü daima diri tutuyor, etkinlik ve caydırıcılığını daha da artırıyoruz. Sürekli geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünü silah sistemleriyle şanlı ordumuzun imkan ve kabiliyetlerini de daha yukarılara taşıyoruz. Değerli hemşerilerim, kıymetli basın mensupları, ülkemiz köklü tarihi, stratejik coğrafi konumu, büyük ve güçlü ordusu, her alanda sahip olduğu imkan ve yeteneklerle dünyada jeopolitik önemi yüksek bir ülkedir. Son yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye içeride çok daha gelişmiş, dışarıda ise çok daha güçlü ve sözü dinlenen bir ülke haline gelmiştir. Ülkemizin ulaştığı bu üstün seviyeden Hakkari'nin de hak ettiği payı alması için çok çalışıyor ve gerekli çabayı gösteriyoruz. Bölgede büyük emeklerle tesis edilen huzur, güvenlik ve istikrar ortamının korunması ve şehrimizin geliştirilmesi her şeyden önemlidir ve en büyük önceliğimizdir.
Bu konuda güvenlik güçlerimiz kadar Hakkari'li vatandaşlarımıza da önemli sorumluluklar düşüyor. Unutmayalım ki Hakkari'de bugün tesis edilen güven huzur ortamına kolay gelinmedi. Kahraman Mehmetçik, jandarmamız, güvenlik korucularımız ve polislerimiz bir bütün halinde özverili mücadele ederek büyük bedeller ödedi. Şehit ve gazilerimiz oldu. Dolayısıyla vatan ve millet uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizin fedakarlıklarıyla elde edilen kazanımlarımızın korunması hayati önemde. Bu hepimizin boynunun borcudur. Bu noktada bizlere düşen devlet ve millet olarak birlik ve beraberliğimizi her zamankinden daha sıkı, daha sağlam tutmaktır. İnanıyorum ki daha güçlü ve daha büyük bir Türkiye ve Hakkari için hep birlikte çok çalışacak, ülkemizin dirlik ve bütünlüğünü hep birlikte sahip çıkacağız. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda üzerimize düşen ve kendisine verilen her türlü görevi yerine getirmeye büyük bir şevk ve gayretle çalışmaya devam edecektir. Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Fatih Sultan Mehmet'ten Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve bugüne kadarki tüm devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla anıyorum. Aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Gazilerimize, şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Hakkari'li hemşerilerime gösterdikleri sıcak ilgi ve misafirperverlik için bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum.